Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hızlıca referans kasılır, nasıl sınırsız Gmail ile bir yerlere kayıt olunur onu göstereceğim. Öncelikle neden bize referans lazım? Bildiğiniz gibi Event Quest'ten bu bir kişiyi kendi referansına davet et görevi önemli. Buradan do it diyoruz. Bu link olacak. Bunu kopyalıyoruz. Sonra başka bir sekmede açsak da olur. Gizli sekmede herhangi bir yerde açın. Daha sonra onu yapıştırın. Start mining. Burada kalsın. Daha sonra Google'a 10 minute mail bunu yazıyorsunuz. Tıklayın. Burada bir tane mail çıkacak. Bakın 10 dakika süresi var. 10 dakika sonra kayboluyor. O yüzden hızlı yapmanız gerekiyor. Geliyorsunuz. Bunu hop kopyaladınız. Hop. Buraya da attınız. Tamam. Buna hemen bir tane şifre verelim. Unutmayacağınız bir şifre verin. Yani belki ileride lazım olur. Arkadaşlar sign up'a tıklamayın. Yavaş sakin olun. Bazen şey diyor. Çok fazla request var. Daha sonra deneyin diyor. Tamam. Şimdi bakın inbox'a bir şey geldi. Tıklıyoruz. Verify your email. Login. Email. Buraya evet bunu yazacağız. Sonra şifremizi tekrar yazıyoruz. Bunu yapmanıza gerek yok. Sonra yine bunu doğruladıktan sonra içeriye girdiniz. Bu save atmayı unutmayın. Karakterinizi oluşturmazsanız kabul etmiyor. Ardından hepsini next ve logout yaptıktan sonra bakalım şimdi olmuş mu? Geliyorum görevler kısmına. Evet. Bakın olmuş. Tamam. Aynı zamanda bildiğiniz gibi 100.000 güç veren bir etkinlik geldi. Bunu da toplayın. Yan hesaplarınız varsa yan hesaplarınızdan toplayın. Referanslardan yine getirecektir. Arkadaşlar bu arada 50 ve 100 abonede çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden beni 50 abone olduğumuz zaman muhteşem bir çekilişim var. Katılmayı unutmuyorum diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.